Bugün sizlere avcılardan seslenmekteyiz. Yolumuz Erse Mantı Evi'ne konuk olarak düşmüş bulunmakta. Yanımızda firma sahibimiz Özgül Hanım bulunuyor. Özgül Hanım bakalım bu lezzetler hakkında bizlere ne gibi sırlar verecek. Merhabalar Özgül Hanım.
Merhabalar.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyim, teşekkürler. Sizler?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Bakalım lezzetlerimizin sırrı nedir? Kaç yıl önce başladık bu lezzetleri sunmaya? Evet Özgül Hanım, öncelikle birazcık sizleri tanıyalım. Genç bir bayansınız ve uzun zamandır da bu sektörde bulunuyorsunuz.
Evet. Yani iş yerini açalı beş yıl oldu. Evde de beş yıl yaptım. Yani toplam on yıldan beri mantı işiyle uğraşıyorum.
on yıldan beri mantı işiyle uğraşıyor Özgül Hanım.
Evet.
Mantıyla başladık, evde başladık.
Evet.
Hikayemizi biraz izleyicilerimize anlatalım.
Mantıyla <laughs> başladık. Evde e, iş yerlerine veriyordum. Kendi normal işte iş yerlerine, isteyen komşuya, arkadaşlara, dostlara.
Evde e, mantımızın yapılışı evde gerçekleşiyordu ve dışarı, dışarıya toptan satış yapıyordunuz, doğru mudur?
Evet. Evet, evde gerçekten. Aynen öyle. sekiz dokuz iş yerine mantı sipariş alıp mantı yapıyordum.
Daha sonrasında tabii ki bunu halka sunalım dedik ve cici bir mekana sahip olduk beş yıl önce.
Evet. Aynen öyle. <laughs>
Evet, lezzetlerimizin sırrını anlatmaya başlayalım. Kaç çeşit lezzetimiz bulunuyor Erse Mantı Evi'nde?
Erse Mantı Evi'nde çeşit çok, sınırsız.
Kaç çeşit lezzetimiz bulunuyor?
<laughs> Şu an mesela üç çeşit mantımız var burada. Bunu dörde beşe de çıkartabiliyoruz. Mesela e, vejetaryenler için sebzeli mantı da yapıyoruz.
Çok güzel. Ekran başında vejetaryen izleyicilerimize seslenelim.
Sade. <laughs> Evet.
E, vejetaryenli mantımız da bulunmakta.
Cevizli. Yani.
Dört çeşit mantı çeşitimiz bulunuyor.
Bu fesleğen soslu mantımız. Üçgen mantı, Bolu mantısı olarak geçiyor. Bu Sinop mantımız, Kayseri mantımız.
Kayseri mantımız, Sinop mantımız ve fesleğen soslu lezzeti zaten çok farklı.
Sos. Evet. Evet.
Biraz Sinop mantımızdan bahsedelim istiyorum. Çünkü ceviz eşliğinde mantının lezzeti nasıl buluşur, nasıl bir damak tadı bırakır bizde.
Evet. Çok lezzetli oluyor. Yani müşterilerimiz de çok beğeniyor. Tereyağı, toz biberi ile karışıp sos döküyoruz üzerine. Ve cevizle yoğurt birbiriyle kaynaşınca çok güzel oluyor. Ayrı bir lezzet oluyor.
Çok da lezzetli oluyor diyoruz.
Evet.
Herkesi buraya davet ediyoruz.
Güzel lezzet oluyor.
Sinoplular da gelebilir, Kayseriler de gelebilir, vejetaryenler de gelebilir diyoruz.
Evet. <laughs> Evet, vejetaryenler de geliyor.
Farklı damak tadıyla mantı tatmak isteyenleri buraya davet ediyoruz.
Evet.
Evet Özgül Hanım, ben biraz mekanımıza dönmek istiyorum. Kaç metrekarelik alanda hizmet veriyoruz?
yetmiş metrekarelik bir alanda hizmet veriyoruz.
Kaç kişiyi burada bir çırpıda konuk olarak ağırlayabiliriz?
elli kişiye kadar ağırlayabiliriz.
elli kişiyi burada bir çırpıda ağırlayabiliyoruz. Özel günlere kapı açıyor muyuz? Bayanların genelde biliyorsunuz evde yaptıkları aynen.
Yani doğum günleri, e, günler, onlara kapı açabiliyoruz. Tabii hatta kutluyoruz da, arkadaşlar geliyor. Günlerinde geliyorlar. Doğum günlerinde gelip kutlama yapıyorlar. Mantı günü yapıyorlar mesela. O zaman geliyorlar. Mantı yemeye geliyorlar buraya arkadaşlar.
Çok güzel. Ekran başındaki izleyicilerimize, ev hanımlarına seslenelim.
Evet.
Artık evde gün yapmaya son diyoruz.
Evet.
Özgül Hanım'a başvurabilirsiniz. Ekrandaki telefon numaralarından ulaşabilirsiniz.
Evet. Ve biz dışarıdan çok sipariş alıyoruz. Mesela günde, nişanda, düğünlerde falan toplu siparişler.
Özel günlere dışarıda toplu siparişlerle de hizmet verebiliyoruz.
Tabii tabii. Özel günlerde toplu siparişlerde hizmet veriyoruz. Artı mantımızı kiloyla satıyoruz. İsteyen müşterilerimize, evde pişirmek isteyenlere.
Çok güzel fiyat politikamızdan bahsedelim. Peki genelde biliyorsunuz ki dışarıda yapılan mantılar bizlere pek lezzetli gelmez. Mantı yemek için de Kayseri'ye gidemeyeceğimize göre demek ki Özgül Hanım'a başvurabiliyoruz.
Evet. <laughs> Evet.
Fiyat politikamızdan bahsedersek Özgül Hanım.
Fiyatlarımız çok yüksek değil. Yani çok kâr amacı değil. Sadece insanların memnuniyeti çok önemli. Biz etini falan hepsini kendimiz çektiriyoruz. Gidip kasabımızda kendimiz seçiyoruz.
Bizzat ilgileniyorsunuz.
Evet, kendimiz seçiyoruz. Özellikle çektiriyoruz. Yani sadece içinde kıyma var. Başka hamurunda.
Sadece kıyma ve hamurun tabii ki birleşmesiyle beraber kaç kişilik bir ekiple bunları karşılayabiliyoruz?
Evet. Dört kişilik bir ekiple benle beraber beş kişi burada çalışıyoruz arkadaşlarla.
beş kişiyle beraber hizmetimizi sunuyoruz. elli kişiyi bir çırpıda burada konuk edebiliyoruz ve dışarıya sipariş verebiliyoruz.
Evet, ağırlıyoruz.
E, toplu siparişlerimiz olduğu zaman yetişebiliyor muyuz bu anlamda peki?
Tabii tabii yetişebiliyoruz. Arkadaşlarla biraz daha çok çalışıyoruz, yoğun çalışıyoruz ama hepsini yetişiyor. Yani yüz kişiliğe kadar toplu sipariş alıyoruz. Yani tat, tuzlusundan tutun tatlısına, pilavına, böreğine, çöreğine.
Evet, biraz buna değinmek istiyorum Özgül Hanım. Sadece mantı değil, tabii ki mantı evi olarak anıldık ama birçok çeşitimiz bulunmakta.
Evet.
Zeytinyağlılarımız, tatlılarımız, mezelerimiz.
Evet.
Biraz da bunların isimlerinden bahsedersek herkesin damak tadına hitap edebilecek lezzetleriniz var burada.
Evet. Bu haşhaşlı revanimiz çok lezzetli olan bir tatlımız. Kısırımız, Adanalıyım ben. Adana'nın vazgeçilmezi genelde.
Kesinlikle bayanların vazgeçilmez e, pratik lezzeti diyelim.
<laughs> Evet. Evet.
Birazcık da bundan bahsedelim.
Ciğer.
Mantar mı, ciğer mi?
Ciğer.
Evet.
Ee, ciğer Adana'da genelde soteli yapılır. Bunu genelde Arnavut ciğeri ya da ızgarada insanlar ciğer sevdikleri için.
Evet.
Ama Adana'da sote de yapılır. Bu ciğer sote. Bu da çok lezzetli oluyor.
Ciğer sote. O zaman diyoruz ki ekrandaki izleyicilerimize Adana'nın lezzetini de burada bulabilirsiniz.
Evet. Evet.
Ege'dir, Kayseri'dir, Doğu'dur, Adana'dır.
Aynen öyle.
Burada lezzetlerle buluşabilirsiniz. Hemen şuna dönmek istiyorum. Çok merak ettiğim nokta, lezzetler tamamen sizin ellerinizden çıkıyor. Hazır bir şey yok burada ve beş kişilik bir ekibiniz var.
Evet, kesinlikle.
Ee, genelde nelere dikkat ediyoruz bu lezzetleri hazırlarken?
Bir kere kalitesine kullandığımız ürünlerin kesinlikle malzememize, yani unumuzdan tutun etimizden, kıymamızdan, yumurtamızdan bütün malzemelerin hepsini en iyi kaliteli ve lezzetli bir şekilde müşterilerimize sunmak istiyoruz.
Malzeme diyoruz. Dikkat etmekteyiz.
Yani biz bu işe başladığımızdan beri aynı lezzet.
Ve müşterilerimiz her zaman açız. Eleştirin bizi, eksiğimiz varsa biz onları hemen düzeltiriz.
Eleştiriye de açığız diyorsunuz.
Evet, eleştiriye açığız. Yani bugün bu mantı güzel olmamışsa müşterimiz bize çok gönül rahatlığıyla söyleyebiliyor. Bunun bugün boyu eksik olmuş diyor. Biz onu hemen düzeltiyoruz.
Çok güzel.
Teşekkür ediyoruz müşterimize.
Düzeltiyoruz ve farklı bir sunumla karşısına çıkarabiliyoruz.
Evet.
Bu arada sunumlarımız da çok şık. Dikkat ettiğimiz noktalardan biri de herhalde bu olmalı.
Evet.
Evet.
Görsellik çok önemlidir her zaman.
Önce göze hitap ediyor Özgül Hanım, daha sonrasında da mideye hitap ediyor diyorum.
<laughs> Evet.
Özgül Hanım, ben sizden şunu duymak istiyorum. Avcılar bölgesindeyiz. İleriye dönük zamanlarda biz Erse Mantı Evi'ni, bu lezzetleri nerelerde görebileceğiz?
Yani şu an şimdilik buradayız. İnşallah birçok yerde görürüz diye düşünüyorum ilerleyen.
Hedeflerimiz var mıdır başka yerlerde şubeler açmak?
Var tabii, düşünüyorum. Çok istiyorum hatta.
İnşallah ilerleyen zamanlarda tekrardan buluşmak ümidiyle diyorum ben size.
İnşallah kısmet olursa ilerleyen zamanlarda. İnşallah.
Ee, hemen ekrandaki telefon numaralarından, web adresinden e, Erse Mantı Evi Özgül Hanım'a ulaşabilir. Özel günlerinizde sipariş verebilir, toplu yemeklerinizde sipariş verebilir. Bu lezzetlerin tadına bakabilirsiniz. Kayseri'ye gitmeye gerek yok, Adana'ya gitmeye gerek yok diyorum.
Erse Mantı Evi'ni buyursunlar.
Erse Mantı Evi'ne davet ediyoruz sizleri.
<laughs> Evet. <laughs>
Buradan bize ve izleyicilerimize neler söylemek ister Özgül Hanım Erse Mantı Evi adı olarak?
Yani buraya bekleriz her zaman. Buyursunlar gelsinler. Kendi evleri gibi, misafirlerimiz gibi onları ağırlarız. Çok gönül rahatlığıyla gelebilirler.
Konuk ederiz diyoruz.
Evet.
Her lezzeti de tadabilirler. Kaç çeşit lezzetimiz bulunuyordu?
Evet.
Kapanışımızı yapmadan vurgulayalım tekrardan.
Yani biz burada normalde ev yemekleri de yapıyoruz. Lezzette dediğim gibi sınır yok bizde. Hepsini yapıyoruz. <laughs>
İstediğiniz damak tadını burada bulabilirsiniz.
Evet.
Özgül Hanım size sunabilir diyoruz.
Bütün yöresel. <laughs>
Erse Mantı Evi burası. Bütün lezzetler burada. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun.
İlerleyen zamanlarda da yakın yerlerde de görmek isteriz sizi.
Teşekkürler. Sağ olun.
Avcılar biraz uzak oluyor biliyorsunuz.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün sizlere Avcılar'da bulunan Erse Mantı Evi'nden seslendik. Gerçekten lezzetleri çok fazla. Her çeşit lezzeti, istediğiniz lezzeti bile söyleyebiliyor, bulabiliyorsunuz diyorum. Ekrandaki telefon numaralarından da toplu sipariş verebilirsiniz. Söz Merkez Stüdyolarında.